Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yeni günden herkese merhaba. Evet, e, valla öyle bir yorgunum. Hiç kalkasım yoktu. Aslında ben bugün işe gitmek istemiyordum arkadaşlar. E, herkese yeni günden günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Beni soracak olursanız iyiyim şükür. Biraz yorgunum. <laughs> Dün çok yorucu geçti. Evet, e, aslında ben bugün işe gitmeyecektim ama e, şöyle bir durum oldu. E, eleman eksikliği var. Bir e, kız var tatilde, izinli. E, onun dışında e, işte birisi meslek yapıyor, okula gidiyor. O yüzden bayağı bir sıkıntı var bugünden için. E, yoksa sadece tek başına çalışacak arkadaşım biri. O da tek çalışmasın diye e, ben gideceğim. Yani daha doğrusu uzun çalışacağım, öyle diyelim. Normalde ben hani haftanın üç günü ama e, işim bitince çıkıyorum mesela saat on bir, on iki, bir neyse. Bugün kaçta çıkacağım Allah bilir, bilmiyorum. Ben de böyle biraz hazırlanmadan biraz geç çıktım. Saat dokuza geliyor şimdi. Çünkü saat ikiye kadar falan kalacağımı varsayarsak <laughs> bırak biraz geç gideyim dedim. Ee, evet. Ondan sonra ne yapacağım? Eve geleceğim arkadaşlar. Hemencik ilk önce bir yemek vurup ya yemek vurup ütü ya ütü ondan sonra yemek. Bakalım saat kaçta gelmeme bağlı. Eğer geç gelirsem önce yemek sonra ütü. Eğer erken de kaçabilirsem saat iki falan o zaman ütü sonra yemek. Sıcak gelsin sofraya yemek. Ondan sonra ee, ya, öyle işte yani. Bu, bu arada bankanın bütün otomatlarını kaldırmışlar. Bankayı kapatmışlar. Çok ayıp. Çok. Neyse. Nerede kaldık? Ee, dün çok yorucu geçti arkadaşlar. Ee, yengem aradık ne yapıyorsun diye. Aslında biz Hollanda'ya gitmek istiyorduk. Sonra eşim geç oldu falan dedi işte. Halaoğlu. Ondan sonra geç oldu falan filan derken dur dedim. Bakayım bizimkiler ne yapıyor dedim. Bir aradım. Kendimizi kahvaltıya davet ettirecektik. Bir baktık herkes bize <laughs> gelmiş. Sonra eşimdeki ayıp olurdu. Öbür günü de çağırdı dedi. Öbür görümcemi de çağırdık. Neyse kahvaltı faslı filan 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 neyse neler hazırladım onları size söyleyeyim.
Ee, kuymak yaptım. Ondan sonra sucuklu yumurta yaptık. Yetmez diye bir de peynirli yumurta yaptık. Hep yumurtayla gittik bu. <laughs> Kahvaltılık falan işte, yeşillik, Allah ne verdiyse her şey vardı soframızda. Ee, görümcem de gelirken ekmek falan getirdim. Ta burada mı geliyor ki ne? Neyse. Ondan sonra e, kahvaltı yaptık. Hemen mutfağı falan toparladık. Aradan iki saat falan geçti. E, keki koydum tabaklara. Kahve falan yaptık. Ondan sonra kek bitti arkadaşlar. Pazar günü kek bitti. <laughs> Cumartesi yaptım, pazar bitti. Tabii ki siz bu videoyu <clears throat> büyük bir ihtimalle bugün pazartesi, salı günü izleyeceksiniz. Hani bir gün çekiyorum, bir gün çekmiyorum ya, ya da iki gün çekiyorum, bir gün atıyorum. Hemen hemen denk geliyor işte. Hani mesela bugün pazartesi ama siz pazarın videosunu izleyeceksiniz. Öyle olacak. Aynen. Daha onu biraz daha denkleştirmeye çalışacağım ama şimdilik böyle idare edelim. Yapmayı, elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama izleseniz de o kadar çok sevinirim ki gerçekten son videom bütün enerjimi, bütün motivasyonumu falan düşürdü. Öyle söyleyeyim. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. İzlerseniz sevinirim. Beğeni, yorum yaparsanız da. Bu arada abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olup e, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Gerçekten. E, bunlar bir tık daha YouTube ön plana çıkarıyor bizi. Öyle söyleyeyim. Neyse, çenem çok düştü sabah sabah. He, bu arada e, turşu da kurduk ha görümcem <laughs> dedim. Madem geldim buraya kadar hadi turşu da kuruyoruz. Turşu da kurduk. Öyle. Arkadaşlar bir de bir şey daha diyeceğim. Hep bir şey daha diyeceğim. Ee, bu arada saçımı boyatmaya gideceğim. Randevu yapacağım. Bakalım. Şu dipleri, ondan sonra sarılarını falan biraz yenileteceğim. Allah'ım yarabbim ya. Yanlış mı? Aynen. Yanlış girmiş. Neyse. Ee, dediğim gibi saçımı falan bir randevu yapayım. O zaman size söyleyeyim, randevu yaptım. Gummersbach'a gidiyorum. Gummersbach'ta olanlarla görüşebiliriz. Ama önceden söyleyeceğim size günü, saati, tarihi. Eğer oradan beni izleyenler varsa görüşmeyi seve seve görüşürüm yani. Evet, o zaman ben yoluma bakayım. Kendinize iyi bakın. Sonra evde görüşürüz. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Evet, ben eve geldim. İşten çıkıp arkadaşlar eve nasıl kendim attığımı bilmiyorum.
Ee, Akadına gittim. Acayip acıkmıştım. Ee, Çin makarnası aldım zepseli. Geldim, yedim, yatağa attım kendimi. Hatta boyalarım bile buralarıma akmış. Hep sildim demin. Ee, hiçbir yerim tutmuyor. Her yerim sızlıyor. <laughs> O kadar söyleyeyim. Psikolojim bozuldu iyiceniz. Ee, gerçekten e, herhalde grip olacağım artık. Yani böyle kendisini çıkarmaya başladı. Yani bir insanın durduk yere bütün kemikleri, etleri sızlar mı? Vallahi sızlıyor. Yalandan ortaya bir topladım. Bir süpürge çektim. Ütülerimi göstereyim size arkadaşlar. Masanın üstünde duruyor. Evet, şöyle karanlıkta göstereyim. Ütülerim arkadaşlar. <laughs> Hepsini ütüleyeceğim. Arkası değil. Sadece şu kısım. Ee, Osman da oraya ütüyü açtı. Hemen giyeceğini ütüledi gitti. Dedim ki Osman dedim, ütü masası şurada duruyor oğlum dedim. Şunu kur da bari ben de ütüyü yapayım dedim. <laughs> Neyse Osman dışarı çıktı. Ütü geri bana kaldı. Ee, bugün yapmam daha artık. Bugün orası öyle dursun arkadaşlar. Ee, yarın işe gitmeyeceğim. Yarın kalktığımda ilk yapacağım şey ütü olacak. Ee, ama kafama tak, bir şey takıldı. <laughs> Canım acık tatlı bir şey istedi. Kek yapacağız. Thermomix'in sayfasına gezerken Cookidoo'da çok güzel bir mermer kek gördüm. Onu yapacağım. Bir de bir mercimek çorbası yapacağım. Önce keki yapayım ki e, sonra da aynı haznede mercimek çorbasını pişireceğim. Şimdi ilk önce fırını açacağım. Fırından sonra burada hızlı hızlı size nasıl yaptığımı gösteririm. Evet arkadaşlar, yüz seksen dereceye fırını açtım. Şuradan hemencik nasıl yaptığımı göstereyim. Hızlı hızlı. Vallahi bir kahve içtim kendime geleyim diye artık yani. Evet, şimdi buradan bugün için ayarladım. Hemen girelim. Niye buraya girdi? Meine Woche bu olması lazım. Bayağı da buradan bir şey yapmıyorum yani. Evet, şunu yapacağız ilk önce. Ee, başlatalım. Açtık. Hızlı hızlı. Diyor ki ilk önce e, şeyi şunu diyor, <laughs> şunu e, bir yağlayın. Evet arkadaşlar, iki yüz gram tereyağı güzelce içine ekliyorum. Thermomix'e siz tabii ki bunun aynısı mikserle yapacaksınız. iki yüz gram tereyağı, yumuşak bir tereyağı olacak. Onu güzelce çırpıyorsunuz. Evet arkadaşlar, güzelce mikserinize çırptıktan sonra yüz elli, yüz altmış gram şeker, bir tane vanilya şekeri, bir çimdik tuz, dört yumurta, üç yüz gram un ve iki çay kaşığı kabartma tozunu ekleyip tekrardan güzelce çırpıyorsunuz.
Önceden yağladığımız kek kalıbına arkadaşlar birazcık galeta unu serptim içerisine. Hamurun yarısından birazcık fazlasını kalıba ekliyorum. Gördüğünüz üzere. Güzelce dağıtacağız. Sonra kalan hamurun içerisine kırk gram süt, yani az bir şey süt ekliyorsunuz. yirmi gram kakao. iki yemek kaşığı koyun. Ben birazcık ikiden galiba fazla kaçırdım. Ee, şöyle diyeyim, ne kadar çok kakao koyarsanız o kadar koyulaşır. Ona göre de tekrardan süt eklemek zorunda kalırsınız. Onu da güzelce mikserden geçiriyoruz. Sonra kalan hamuru güzelce karıştırın tekrar kaşığınızla. Üzerine ekliyorsunuz. Bir tane çatal alıp arkadaşlar çatalla güzelce karıştırıyorsunuz. Çok fazla karıştırmayın ki beyaz yanı da fazla kalsın. Güzel şeklini şemalini veriyorsunuz. Spiral gibi olacak. Ya da mermer gibi mi desek daha iyi olur herhalde. Önden ısıttığımız yüz seksen derece fırına arkadaşlar elli beş dakika kadar yolluyoruz. Her şey kek yapmadan ibaret arkadaşlar. Bir de bunun toplaması var. Allah'tan çok fazla dağıtmadım mutfağı. Gördüğünüz gibi bir yandan siliyorum, bir yandan yerleştiriyorum. Bir yandan da tezgahı temizliyorum tekrardan. Çünkü arkasına hemen çorba yapacağım için. Çorbayı çekmedim sizlere çünkü e, mercimek çorbası klasik. Zaten Thermomix'te yaptım. Bu arada hep yeni açtığım paket tereyağları böyle bir tane kasede biriktiriyorum arkadaşlar. Sonra bunları yemeğe kullanıyorum. Mesela pilava, işte neye lazım olursa oradan kullanıyorum. Tekrar bir paket açmaya gerek duymuyorum.
Evet arkadaşlar, kekim pişti. Şöyle hemencik sizle bir çabuk denemesi yapalım. Temiz çıktı. Bu arada da var ya bir efsane mercimek çorbası yapmışım. Anlatamam size. Thermomix'in ellerine <laughs> sağlık. Ee, sadece tencere kullandım arkadaşlar. Yani pişmiş e, pişmiş çorbayı içine döktüm. E, hepsini bir tane haznede yaptım. Yani bunu yaptım önce, sonra çorbaya gittim. O arada videomu düzenledim, sizlerle paylaştım. Evet, bu şimdi böyle birazcık dinlensin. Dinlendikten sonra hatta şimdi çıkaralım. Heh. Ben meraklı Melahat. Şöyle zo. Çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Arkadaşlar çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Uhu. Şöyle yapalım. Çabuk soğusun, çabuk yiyelim. Evet arkadaşlar, güzel duruyor değil mi? Evet, ben altına biraz galeta unu serptim. Çok az bir şey. Ee, o yüzden de zaten çıktı. Normal şartlarda da çıkardı ama galeta unla daha böyle hafif bir çıtır oluyor. Evet. Şimdi bu soğusun. Sonra iç kısmına bir bakarız. Evet arkadaşlar, e, keki kesiyorum. Daha tam soğumadı ama Berat illa ben yiyeceğim diye tutturdu. Bu arada ben çorbadan bir tabak yedim. Yemin ederim enfes olmuş. Ellerime sağlık. Ya arkadaşlar ben video çekiyorum sandım. Evet bakın kestim arkadaşlar. Berat illa yiyeceğim diye tutturdu. Ben sıcakta yerim diyor. Gördüğünüz üzere çok güzel içi, e, şöyle göz göz. Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? <laughs> Evet, e, gerçekten çok güzel bir kek oldu. Ellerime sağlık. Şimdi bu e, yarına biraz zor kalacak gibi. Yani. E, Evet, dediğim gibi bu yarına kalmaz, kalmaz yani. Kalsa da şu kadarcık bir şey kalır. Berat herhalde büyük bir ihtimal yarın işe de götürür diye düşünüyorum. Ee, tadım yapamam ama <laughs> valla çorbadan o kadar doydum ki anlatamam size. Durun birazcık tadım yapalım. Evet, diğer YouTuber'lardan, TikTokçulardan esinerek artık biz de tadım yapıyoruz. Aslında çok sevmiyorum tadım yapmayı ama sizler için yapacağım. Çünkü tarifini <laughs> yazacağım sonuçta altına. Zehirlenirsem haberiniz olsun. Yani kokusu muhteşem. Hmm. Arkadaşlar bunu denemeniz lazım gerçekten. Çok çok güzel. Süper. Gramaj olarak gramaj olarak aşağıya yazacağım. Açıklama kısmını arkadaşlar. Ee, ekrana yazmayı çok sevmiyorum aslında. Ekranda da güzel oluyor da. Hmm, şöyle bir durum var. Bazen atlıyorsunuz, <laughs> atladığınız zaman tarifin bir kısmı göremiyorsunuz. O yüzden aşağı gramajlarını yazarım size. Hmm. Evet. Çok güzel oldu. Ellerime sağlık. O zaman arkadaşlar ben şimdi yatacağım. Yarın videonun devamında görüşürüz. Çünkü bugün vlog attım. Bu videoyu da e, o dünkü dün çektim. Bugün bugün çektim. Yani bunun üstüne çekip yarından sonra inşallah sizinle paylaşacağım. Bakayım yetiştirebilirsem yani bir şeyler. Yarın akşam da paylaşabilirim. O zaman herkese iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz inşallah.